Değerli arkadaşlar, el terlemesinin oluşmasında birçok hipotez mevcut. Bunlardan en önemlisi genetik olduğu ve sempatik sinir sisteminin aktive edilmesiyle ilgili olarak bildirilir. Ailede bu tip terleme şikayetine genelde rastlanılması. Tedavisi ne var? Şikayetleri sadece yılın belli dönemlerinde oluyorsa tabii ki krem tedavisi yapılabilir veya botoks bu kişilerde son derece faydalı olabilir. Ancak botoksun uygulamasının çok ağrılı olması, bunun yanında eldeki çeşitli sinir ve damarların zedelenme gibi bir ihtimalinin olması, buna benzer nedenlerden dolayı botoksu uygulamak sık sık biraz daha hastanın konforunu düşürüyor. Hatta ekonomik olarak da çok ciddi bir yük olduğu durumlar söz konusu. Kalıcı ve etkili tedavi ise şu an için KLİPSLİ ETS ameliyatından bahsedebiliriz. KLİPSLİ ETS ameliyatı 15 dakikada oluyor. 8 saat içerisinde taburcu olabiliyorsun. Özellikle tecrübeli bir ekipte bu işlem yapıldığında başarı oranı son derece yüz güldürücü olmaktadır.